Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda biraz sıkıntılarımız var. Hayal hırlıyor. Beni ahıra sokmuyor. Ve doğumu da gerçekten sıkıntılı bir doğum. Yani ben daha önce çok köpek ürettim. Pitbull ürettim. American Staff ürettim. American Bull ürettim. Kangal ürettim. Ama Hayal'inki bir tık çok değişik bir doğum oldu. Şimdi oraya geçelim, anlatacağım size. Yani doğumda %100 bittiğine emin değilim ben hala. Bir köpek 3 saatte bir yavru yapar mı kardeşim? Gel. Gel. İyi, biraz şey olmuş. Bakayım yavru sayısına bakıyorum da. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yavru var. Bak görüyor musun? Sırtının tüyü kabarık. Yavrulara biraz korumacı. İlk doğan yavru dişi. İkinci doğan yavru erkek. Üçüncü doğan yavru dişi. Ha pardon, üçüncüyü bilmiyorum. Dördüncü doğan yine erkek. Bak ilk şu yavru doğdu. Şuradaki var ya, şu doğdu ilk. Şşt, sus. Bak Nimet de kendi çıktı dışarı. Kızım. Geç oraya geç. Hayal. Yalnız bu yavruları buradan 3 gün içinde almamız lazım. Bu yavrular o saman arasına girer ve kötü olur. Saman arasına girer, vallahi ölür soğuktan. Maşallah 8 tane şu an yavru var. Belki hala karnında bebeği vardır, bilmiyorum. Neyse dün doğum 3'te başladı. 3'te ilk yavruyu attı. 2,5 saat sonra bir yavru daha attı. Ondan 2 saat sonra iki yavru attı. Ya dedim bu ne arkadaş? Normalde 5 saat 6 saatte bir doğum bitiyor. Ama bu doğum çok uzun sürdü. Şu an kaç erkek kaç dişi var bilmiyorum. Yavrulara dokunmayacağım. Ama en azından ilk 4'ünü iyi takip ettim çıkan. Şimdi burada saman ve yoncalarımız var. Ben buradan yonca almaya girdiğim zaman sıkıntı çıkarttı sabah.
Yani buraya da girmem gerekiyor çünkü koyunların samanını vereceğim. Şu an veremiyorum. Dün inanılmaz bir şekilde elimi değdirdi ilk iki yavruya. Hatta süt emdirmeye çalıştım. Sonra da yavruları yanaştırmadı. Değişik bir köpek ya. Gel. Siz geçin mam, siz geçin. Gel. Şşt, bak bak bak. Geç. Geç. Bak şu an bana da hırlıyor. Kızım. Dostlarım çok bu bir hafta 10 gün çok nasıl söyleyeyim size, tedirgin oluyor. Ama daha sonra yanaştır yavrulara. Maşallah ya. Yine yavrular umarım yaşar. Çünkü şu an 7-8 tane doğdu diye hepsi yaşayacak diye bir şey yok. Ben bunu bile gördüm. Yavru bir haftalıkken öldü. Ne oluyor? Soğukta kalıyor, araya sıkışıyor. İyi yemek verdik, yedi. Krallar siz niye içeri girmeye çalışıyorsunuz? Bak sizi orada ısırır. Şşt, geç. Şşt, geç. Saman almam lazım. Alamayacağız. Ben istesem saman alırım da tedirgin olsun istemiyorum. Şu an stresli. Mecbur Arif Can'a söyleyeceğim. Ondan bir 3 balya saman, 3 balya da yonca isteyeceğim. En azından buraya bir 10 gün girmemize gerek kalmayacak. Bak anne biraz üşüyor. Bak bana kızıyor. Şşt. Hayal. Dostlarım çok strese sokmayayım. Bir kere daha bakalım. Şimdi millet diyor ya kurtçul kurtçul diye. Şimdiki yavrular dostlarım aralarından çok iddialı yavrular çıkacak. Hem tip olarak hem karakter olarak. Bu eşleşmede istediğim köpeği yakalayacağım eminim. Çünkü hayalin altını nasıl çalıştığını biliyorum.
Haydut'un da kanattığını girerek, yani Tatar'ın kanattığını girerek hem kurtçul hem tipi iyi olan Kangal çıkartacağım. İnşallah tabii sağlıklı büyür. Bu yavrulardan kendime tutacağım dostlarım. Çünkü ben hayali daha bir yıl hiç eşleştirmeyeceğim. Belki 2 yıl. Çünkü o köpeği yormak istemiyorum ben. Bu eşleşmeyi bile yapmayacaktım ama mecburiyetten yaptım. Çünkü olur ya hayduta bir şey olur, hayale bir şey olur. En azından bir şey olmadan kendime dişi yavru üretmek istedim. Bu yavrulardan 3 tanesinin şu an gidecek yeri var. İkisini zaten ben alıyorum. Bir tane Bulgaristan'a gidecek. Bir tane İstanbul'a gidecek. 4 yavru zaten geriye ne oluyor? Şu an 4 yavru var. Ama içinde başka bir yavru varsa, çünkü hayvan 3 saatte bir yavruluyor. Gerçi yemek yedi, bakacağız. Bir 2-3 saat daha bekleyeceğim. Yavru çıkmazsa 8 yavruyla kapatacağız. Ha tabii bunlar 8'i inşallah yaşar. Şimdi ben bugün bu tel işini bitireceğim. Dün buradaki direkleri çaktım. Ya şuradan ya diğer taraftan araziye traktör giriş yeri bıraktım. Bu arada bakın, benim ürettiğim bir Macar vardı Avko paylamızdan. O buraya geldi. Tabii gidecek yere geçici olarak bir 10 gün 15 gün burada duracak. Çünkü hastalık varmış. Bunun olduğu yerde ölmesin diye bana geri getirdiler. Haydut da orada bağlı. Şimdi bir gün bu tel işini de bitirirsem en azından ne olur? Tavukları salabilirim. Çünkü dostlar burası artık büyümeye başladı. Ekinler. Tavuk keçi girsin istemiyorum artık. Elimizde de telimiz var. Yettiği kadar. O iki topla herhalde burayı çıkartırım. Kızım.
La oğlum, koyunların bir kısmı çıkmasın da. Dostum o süt yemini verdim. Vallahi var ya, koyunların memeleri büyümeye başladı. Yalnız hepsinin dışarı çıkmasını istemiyorum. Şimdi şunun doğumu yaklaştı. En önde giden var bak. O süt yemini verdikten sonra memesi kocaman oldu ya. Dur şöyle önümü kapat. Bak meme nasıl büyüdü. Bu arada teli yapmaya başladık. Dostum çok iş var ya. Var ya, yavrularla uğraşıyorum. Koyun, inek. Ben şöyle söyleyeyim. Bazen ben yorumlara bakıyorum. İnanın var ya, benim bir tek başıma yaptığımı bir aile yapamıyor. Öyle insanlar var. Bakın burada köpeği var, ineği var, şeyi var. Koyunu, keçisi, tavuğu, güvercini, yavrusu. Çarşıya gidiyorsun, aynı anda burada bu işleri yapıyorsun. Yani bunu herkes yapabileceği şeyler değil. O yüzden motivasyonumu yükseltiyorum. Biraz şu an etraf dağınık çünkü şu an bunlara odaklandım. Bu tarafın telini bitirdim. Şurası kapı olacak. Tabii bu ara teller yapılacak. Şu aralar var ya, 3 tane taş dizilecek. Tellerin altına beton atılacak. Beton işi en son. Bu telin işi komple bitene kadar köpek salmayacağım. İşte bir de şu teli de yapabilirsem, aslında iki kişi olsa daha iyi dostlarım. Ellerim falan hep yara oldu ya. Şuna bakın. Mahvoldu ellerim. Uf. Bir de üstüne üstlük her şey yani bitmemiş gibi hayal yavrularını birisi üçü bir yerde, altısı bir yerde. Ve bana da saldırıyor, yaklaştırmıyor yavrulara. Ya çok yani hiç mesela ekstra bu beni strese sokuyor. Bak orada o işle uğraşmam lazım. Ama geliyorum. Vallahi koyunların doğumlar şu var ya, kesinlikle şu herhalde bir hafta 10 güne doğum yapacak.
Nimet'in tedavisini de yapıyorum. Bak şimdi size ne göstereceğim. Bu arada buradan bir gün bak yavrular orada, 3 tanesi de orada. Şimdi bu yavrular akşam orada kalırsa üşür, hasta olur. Çünkü bunlar kendi vücut ısılarını ayarlayamıyor. Neyse yoncayı çektim, bunu yemek verdim, çıkarttım. Bu yavruları buradan almam lazım. Bu yavrular burada olmayacak. Dostlar burada da videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.